Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu videomuzda Saint Bernard ırkında görülebilen sağlık sorunlarına değinmeden önce kısaca ırk hakkında bilgi vermek istiyorum. Saint Bernard dostumuz bin altı yüzlü yıllarda İsviçre Alplerinde çığ altında kalan insanları bulmak ve kurtarmak için keşişler tarafından eğitilen dev köpeklerdir. Günümüzde hala arama kurtarma köpeği olarak kullanılsalar da çoğu Saint Bernard artık evlerde de sevecen ve nazik birer arkadaş olarak yaşamaktadır. Dost canlısı ve sakin yapıları sayesinde Saint Bernardlar genellikle küçük çocuklarla iyi anlaşır ve harika bir aile köpeği olmaktadırlar. Bu ırkın popülerliği bin dokuz yüz doksan iki yapımı aile filmi Beethoven'ın yayınlanmasının ardından büyük ölçüde artmıştır. Saint Bernardlar aile üyeleriyle vakit geçirmekten ve onlarla oynamaktan büyük keyif alırlar. Orta düzeyde bir enerjiye sahiptirler ve günde en az otuz dakikalık bir yürüyüşe ihtiyaç duymaktadırlar. Ancak fırsat verildiğinde daha uzun yürüyüşlere ya da doğa yürüyüşlerine de kolayca uyum sağlayabilirler. Bir Saint Bernard'ı ailenize katmadan önce yeterli yaşam alanınızın olduğundan emin olunuz. Ortalama bir Saint Bernard'ın ağırlığı elli beş seksen iki kilogram arasında değişir ve omuz hizasında yükseklikleri ise yetmiş altı santimetreye kadar ulaşabilmektedir. Genellikle sağlıklı köpekler olmalarına rağmen bazı sağlık sorunlarına da yatkındırlar. Sağlıklı PennHIP sertifikalı kalça değerlendirilmesinden geçmiş ve ırk standartlarına uygun Saint Bernard yavrularını üretmeye özen gösteren güvenilir bir yetiştiriciden Saint Bernard'ınızı sahiplenmeniz önemlidir. Sağlık sorunları, şişkinlik ve mide dönmesi, gastrik dilatasyon volvulus, derin göğüslü büyük köpekler, örneğin Saint Bernard'lar mideye gaz dolması sonucu ani karın şişkinliği yaşayabilmektedirler. Şişkinlik mide kendi etrafına döndüğünde gastrik dilatasyon volvulus adını alır. Bu durumda mide iç organlara kan akışını keser, son derece ağrılı ve hayatı tehdit eden bir durumdur. Acil veteriner hekim müdahalesi gerektirmektedir. Eğer köpeğiniz yemek sonrası şu belirtileri gösteriyorsa hemen veteriner hekiminize götürünüz. Sürekli gezinme, pacing, aşırı salya akıtma, kusmaya çalışıp kusamama, iştahsızlık. Önlem olarak veteriner hekiminiz mideyi karın duvarına diken gastropeksi adı verilen bir operasyon uygulayabilir. Bu işlem genellikle kısırlaştırma operasyonu sırasında yapılır ve mide dönmesini önlemeye yardımcı olmaktadır. Kalça displazisi, uyluk kemiğinin femur başının kalça yuvasına tam oturmamasıyla karakterize genetik ortopedik bir rahatsızlık. Kemikler arasındaki sürtünme zamanla ağrı, iltihap ve artrite neden olabilmektedir. Displazi her iki kalçada da görülebilir. Bazı Saint Bernard yavrularında doğuştan nadiren olabilir. Ancak çoğunlukla edinsel olarak yaşlılıkta gelişir. PennHIP on altı haftalık yavrulara uygulanabilen bir tarama yöntemidir. Bu işlem gelecekte kalça displazisi geliştirme riski taşıyan köpeklerin erken teşhisi amacıyla özel röntgen çekilmesidir. Tedavi displazinin şiddetine göre değişir. Hafif vakalar takviye ilaç, kilo kontrolü, aktivite kısıtlamaları Kısıtlanmasıyla yönetilmektedir. Daha ciddi vakalarda ise cerrahi işlem gerekebilir. Osteosarkom, kemik kanseri. Saint Bernard'lar agresif bir kemik kanseri olan osteosarkoma yatkındır. Genellikle uyluk, femur veya üst kol kemiğinde humerus başlar ancak diğer kemiklerde de gelişebilmektedir. Belirtileri şunlardır: Topallama, kemik ağrısı, tümör bölgesinde sert şişlik. Tanı için ise röntgen kullanılmakta ancak kesin teşhisi iğne aspirasyonu ile, ince iğne aspirasyonu ile ve kemik biyopsisi ile yapılmaktadır. Tedavi tümörün yerine ve kanserin yayılıp yayılmadığına göre değişir. Ağrı kesici ilaçlar, radyasyon tedavisi, ameliyat ve kemoterapi içerebilir. Lenfoma, Saint Bernard'lar lenf düğümlerinde başlayan ve genellikle diğer organlara da yayılan lenfoma veya lenfosarkom adı verilen kansere de yatkındırlar. Tedavisi genellikle kemoterapi ile yapılmaktadır. Boyun omuru istikrarsızlığı, Wobbler sendromu. Wobbler sendromu boyun ve omurgadaki gelişimsel anormalliklerden kaynaklanan nörolojik bir hastalıktır. Belirtileri şunlardır: Boyun ağrısı, koordinasyon bozukluğu, dört bacakta zayıflık, ayakları sürüyerek yürüme. Teşhis amacıyla muayene, boyun röntgeni, M R I ve B T taraması gerekmektedir. Hafif vakalar ağrı ve iltihabı azaltan ilaçlarla medikal olarak yönetilir. Ciddi vakalarda ise cerrahi müdahale gerekebilir. Boyun ağrısını azaltmak için egzersiz sınırlandırması ve tasma yerine göğüs tasması kullanılması önerilmektedir. Entropion, göz kapağının içeri dönmesi. Göz kapağının içe dönerek tüylerin ve kirpiklerin kornea sürtünmesine neden olan ağrılı bir durumdur. Bu durum kornea ülserine yol açabilir. Tedavi cerrahidir. Göz kapağındaki fazla deri alınarak kapak normal konumuna getirilebilmektedir. Bu videomuzda Saint Bernard dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.